Ya bu tavus kişimin patisi koptu. Gidip bari takaslayayım.
Takasçı, Takasçı, takasçı.
Aa, takasçı. Ben bunu takas etmek istiyorum da. Bak bu tek bana özel yapıldı rengi. Böyle şeffaf pembe.
Pek güzel Gelmedi ama.
Şöyle. Ama gerçekten tek bana özel yapıldı.
Ellememe izin verirsen belki takas
Hayır, tabii ki de tek bana özel bir şey yapıldı bu. Yani tek bana özel. Kimse de yok bundan. Tek bende var. Yani anlayacaksan da. Hemen şöyle koyayım, zarar gelmesin, poşete koyayım. Ay. Elleyemezsin buna. Aa, çok özel diyorum.
Tamam, güzelmiş. Ben takas
Hadi arttır hemen. Hemen. Sadece bunu mu veriyorsun bana? Yırtık. Allah'ım. Arttır. Arttır arttır.
Çekici Mater.
<gasps> Bunların sende serisi var mı? Serileri sat. O zaman hepsini ver hem sen. Hemen.
Arttıra basman gerekiyor. Cruza Ramirez.
Tamam, arttır.
Jackson Storm.
Tamam, hemen. Bu en sevdiğim.
Şimşek McQueen.
Tamam, tabii ki de. Tamam. Tamam o zaman, yani bu kadar güzel şeylerim var. Aa, arttır tamam. Sana bu bak tak bana özel ama bak sana bir iyilik yapacağım. Tek bana özel, böyle çok güzel bir şey bu. Ama hemen sana bunu veriyorum. Hadi. Elleme. Elleme ya. Eşyalarım çok özel. Hadi. Hemen. Tamam diyorum.
Çarpıya mı bassam?
Yani bu kadar bana özel yapılmış bir şey ve tamam, hemen. Hemen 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 hemen.
Aa, bunların tabanı çok güzel. <gasps> Bunların patileri yırtık. Beni kandırmış.
Ay, bir de kutusunu da verdi salak. Bu ezik şeyleri de neyse bunları at gitsin. Şuna bak. Ne güzel. Ay.
Şş, görmüyor musun ya? Bunların hallerini. Bunun burası kopuk. Bak bunun da burası çizik.
Bunun çiziğini boş ver ya. Bu da sen yırtmışsın, bana getirmişsin ya.
Yalan atma, ben bunu aldığımda böyleydi.
O zaman niye takasımı kabul etti? Aldığında böyleyse. Aa, ne güzel işte, oyna.
Dokundum. Dokunmama izin vermedin ki.
Ama çok güzel işte, oyna. Ben yerinde olsam böyle oynardım yani, böyle çok güzel.